Linearity. Devrede doğrusallık var. Bu nedir? Doğrudan doğruya devredeki Ohm yasasının kendisidir. Thevenin yöntemidir. Veya daha başa gidecek olursanız Kirchhoff yasaları da tamamen doğrusallık üzerine kurgulanmıştır. Ve böyle bir doğrusallık kurgulanması nedeniyle de devrenin doğrusallığı üzerinden e, biz her zaman için e, e, matematik modeli kullanarak onun üzerinden işlem yapma şansını yakalayabiliriz. İşte böyle bir e, şansı ortaya koymanın yollarından birisi de bu devrede ortaya çıkan bileşkeleri veyahut da doğrusallığın bileşke üzerinden sorgulanması olabilir. Bakın bunu gayet basitçe şöyle tanımlamaya çalışacağız. Linearity doğrusallıktır ve doğrusallık üzerinden gidecek olursanız buna bir başlık olarak superposition diyeceğim. Superposition ve superposition'ın aslında Türkçe'ye çevirecek olursak üst üste gelme veya bileşenlerini bulma yöntemi olarak da tanımlayabiliriz. Ne demek bu? Eğer bir devrede doğrusallık varsa devredeki matematiksel boyutunda da bu doğrusallığın bize sağladığı tüm koşulları ben kullanabilirim demektir. İşte şöyle yapalım. İsterseniz şöyle bir devre kurgulayayım. Bakın basitçe beş amperlik bir akım kaynağı ve buna bağlı üç tane direnç. üç tane direnç. Diyelim ki daha önce ben kullandığımız devreye benzesin. iki ohm, bir ohm ve buna da beş ohm diyelim. Ve şuraya da bir kaynak daha getirip yerleştireyim. Yerleştirdim. Bu kaynağı da iki amper dedim. beş ve iki amperlik iki kaynak ne yapıyorlar? beş, iki ve bir ohmluk direnci besliyorlar. Ve bu durumda bu devrenin e, bildiğiniz gibi e, eğer bir matematik modeli varsa nodal kullanacak olursam V A, V B düğümlerinin düğüm gerilimleri ile kurgulanmış bir yapısı vardı. Ve bu kurgulanmış yapının üzerinden süperpozisyona bakacak olursam neydi? Hatırlayın şimdi. E, bunları eğer direnç şeklinde alacak olursam bunların e, karşılığında ortaya çıkacak olan e, iletkenlikler iki ohmunki sıfır nokta beş mo, bakın parantez içine yazdım. beş ohmunki sıfır nokta iki, bir bölü beş, bir de bir zaten. Eğer iletkenlikleri alırsam matrisi doğrudan doğruya e, herhalde yazabilirim. Artık bunları yapabiliyoruz. Hemen yazalım. E, şimdi neydi matrisimizin? Birincisi e, bir bir öğesi, yani A düğümüne bağlı olan iletkenliklerin toplamı diyorduk. sıfır beş, sıfır iki daha sıfır yedi.
A ile B arasındaki ilişki eksi sıfır nokta iki. Lineer çünkü bu yapı. Yine B ile A arasındaki ilişki eksi sıfır nokta iki ve B düğümüne bağlı olan iletkenliklerin toplamı bir nokta iki. Bakın doğrudan hiç Kirchhoff akım yasasını yazmadan yazıyorum. V A, V B ve eşittir kavşağa giren akımlar beş ve iki. Evet, gördüğünüz gibi matematik modeli bir anda ürettim. Kirchhoff akım yasası denklemlerini yazmama gerek kalmadı. Şimdi şöyle soralım. Buradaki elde edeceğimiz V A ve V B gerilimi. Buradan V A'yı çözerseniz V A eşittir sekiz volt. V B'yi çözerseniz o da üç volt verir. Bunun anlamı şu. Buradaki V A gerilimini oluşturan sadece beş amperlik akım kaynağı değildir. Sadece iki amperlik akım kaynağı değildir. İkisi birlikteyken ortaya çıkan V A ve V B sonuçlarıdır. O zaman şu soruyu sormam lazım. Madem ki bu devre doğrusal, öyleyse doğrusal olan bu devrede ben e, beş amperlik akım kaynağının V A'ya katkısı yani bileşeni ve V B'ye olan bileşenini sorgulamam gerekmez mi? Bunu bilmem gerekmez mi? Veya aynı şekilde iki amperlik akım kaynağının A veya B düğüm gerilimlerine katkısı nedir diye sorgulamam gerekir. Bunu niye soruyorum? Şimdi bakın, Türkiye'de şu an elektrik şebekesi enterkonnekte bir sistem. Yani bütün santraller sisteme enerji basıyorlar. Tüketiciler de buradan enerji çekiyorlar. İyi de benim şu an diyelim ki e, tepemde bir ampul yanıyor. Bu yanan ampule e, Türkiye'deki santrallerden kaynaklanan ne kadar e, güç aktarılmaktadır? Yani buradaki aktarılan güç yüz wattsa bunun kaçı A'dan, B'den, C'den, santralinden aktarılmaktadır? Sorusu hep aklımıza gelir. Yani bu bileşenleri bulmak eğer aklımıza gelecek olursa bunları bulabilmek için ben buna süperpozisyon problemi olarak bakıyorum. Ve bu da bana ne diyor? Eğer sizin bulunduğunuz noktadaki gerilim V A ise sekiz voltsa buna katkıda bulunan iki kaynak varsa bunun da iki tane bileşeni var demektir. Yani şunu sorgulamaya çalışıyorum. Diyorum ki V A madem ki sekiz volt, öyleyse V A'yı oluşturan V A beş bileşeni artı V B, e, pardon V A, V A iki bileşeni olmak zorunda. İki tane bileşeni var. Aynı durumda V B e, içinde nedir bu? V B'nin beşten kaynaklanan bir bileşeni var.
Aynı şekilde V B'nin ikiden bir kaynaklanan bir bileşenin olması gerekir. Yani her kaynağın buraya bir katkısı olacak demektir. Böyle bir katkıyı dikkate aldığınız zaman bunu çözebilmenin yolu e, kaçınılmaz olarak bizim V A ve V B'deki bu katkıları bulmanın yolunu ortaya koymaktır. Bunun matrisini ortaya koymaya çalışacak olursak bu durumda da bu matrisin içerisinde gayet basit bir yapıyla ortaya koyarız bunu. Bu çözmede determinantımız aynı kalacaktır. Ama bunun karşılığında örneğin V A için ortaya konulacak olan bileşenin, e, bileşenin ortaya konmasında V A ve V B bileşenler için matrisi benim şekillendirmem gerekir. Matematik yolu bu. Öyleyse bu mantıkta devreye bakacak olursam sıfır yedi eksi sıfır nokta iki eksi sıfır nokta iki bir nokta iki determinantım çarpı bakın V A beş V B beş, yani beş amperlik akım kaynağı varken diğer kaynağın olmadığı durumda bir tepki ortaya çıkacaktır ki bu tepki nedir? Nedir? beş amperlik kaynak etkisidir. Ve bu durumda iki amperlik kaynak etkisizdir. Etkisizliği daha önce görmüştük hatırlarsanız. Lineerlik içerisinde bu iki amperlik bir akım kaynağının etkisiz olması ölü durumda bunu devrede görmemiz gerekir. Bu bileşenlerden biridir. Ve ikinci bileşenimiz burada yine aynı matris sıfır yedi eksi sıfır nokta iki eksi sıfır nokta iki bir nokta iki. Bu defa ne oldu? V A iki V B iki ikinci kaynağın bileşeni ve bu durumda da sıfır iki olması gereken bir durum. Bu durumda da iki amperlik kaynak iki amperlik kaynak etkin, e, aynı yukarıdaki gibi yazayım. Etkin, bunun etkisi. Ama bu arada beş amperlik kaynak, madem ki lineer yapıyoruz, etkisiz. Yani ölü durumda olmalıdır. Yerine ne koyacağız? Akım kaynağı olduğuna göre açık devre. Öyleyse bu devrenin bu matrisleri açısından baktığınız zaman bunların karşılığında karşılığında birer devrenin de olması gerekir. Yani senteze doğru kayıyorum. Bakın şu birinci durum, şu birinci durum, Şu birinci durum. Şu da ikinci durumsa, bakın birinci durum için devre gayet açık. beş amper kaynak etkin. beş amperlik kaynak etkin. Devredeki diğer değerler aynen kalacak. Ve şuraya ne geldi bir tane? Bakın open circuit etkisiz hale geldi. Ve bu durumda e, şurası iki, beş ve bir. Şurada gene referansım var. Şurası artık V A beş. Şurası da V B beş olmalı. Bu birinci durum. İkinci durumda ise şu. E devrede bu defa iki etkin. iki amper, bir, beş ve iki. Şurası yine referans noktaya göre V A iki. Şurası da V B iki katkısı. Şuraya açık devreyi göstermedim gördüğünüz gibi. Öyleyse bu iki de matrisi toplarsanız, yukarıdaki matrisi elde ederseniz bu iki devrenin toplamı da yukarıdaki devrenin aynısıdır deme şansını yakalamış oluruz ki bu bize lineerlik açısından baktığınız zaman çözümü de vermiş olur. Öyleyse bunlar çözülebilir mi derseniz tabii çözülür. Tabii çözülür ve çözdüğünüz zaman da ortaya çıkacak olan çözüm şekli bize bu devrenin bileşenlerini verme şansını da ortaya koymuş demektir. İşte, işte bunu ortaya koyduğumuz zaman e, buradan elde edeceğimiz bu matris çözümleri ki birinci matrisin çözümünden elde edeceğimiz sonuç bize V A beş gerilimini verir. Bu yedi nokta beş volt verir çözersek. Ve benzer şekilde V B beş bileşenini verir. Bu da gerilim bölmeyle zaten kendisini gösteriyor. Bu da bir nokta yirmi beş volt olarak çıkar. Aynı şekilde ikinci devreyi çözersek, ikinci matrisi çözmemiz demek bu. Bu durumda V A iki bileşeni çözüldüğü zaman sıfır nokta beş volt verirken V B iki bileşeni de bize bir nokta yetmiş beş verir. bir nokta yetmiş beş volt verir ve bu ikisini toplarsanız toplarsanız buradan V A'yı yedi buçuk artı sıfır nokta beş yedi buçuk artı sıfır nokta beş baştaki gerilimi bulmuş oluruz. O da eşittir sekiz volt. Buradan da V B gerilimini bir nokta yirmi beş artı bir nokta yetmiş beş ile toplarsanız buradan da üç volt baştaki gerilimi bulmuş olursunuz. Bu bize devrede doğrusallığın olduğunu ortaya koyar ve doğrusallık ilkesi gereğince artık ben devrede bunları kurgulayabilirim. Ve kaynaklar açısından da şunu artık söylüyoruz. Etkin bir kaynak, tekrarlıyorum burada. Eğer bir gerilim kaynağıysa V gerilimi var ve bunu etkisiz hale getirirsek bunun yerine ne koyuyorduk? Gerilimin sıfır olduğu bir kısa devre. Eğer bu bir akım kaynağıysa, daha önce bunu yaptık çünkü, bunun yerine de etkisiz olacak şekilde bir açık devreyi getirip koyuyoruz. Burada V eşittir sıfır oluyor. Burada da I eşittir sıfır oluyor. Ama bu I'nın sıfır olması uçlardaki gerilimin sıfır olmayacağını bize söyleyebilir. Burada da aynı şekilde akım sıfır olmayabilir sorusu. Evet, buna genellikle doğrusallık üzerinden yorum yaptığımız zaman bu doğrusallık üzerinden devrenin gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi lineerlik üzerinden yola çıkarak bu işlemi yapma şansını evet bulabiliyoruz.